Şimdi sizlerle montajını yaptıktan sonra bir gözlük paylaşmak istiyorum. Şöyle tutayım. Mesela iki cam arasında kalınlık farkını veya kalınlık farkı var mı? Şöyle bir göstereyim size. Şöyle de. Şöyle tutayım. Şimdi size desem ki bu gözümüz artı 4,5, bu gözümüz artı 0,50. İki göz arasında tam 4 numara fark var. Şimdi bir de kumpasla size şöyle göstereyim. Yüksek numara olan, bir dakika tam ortasına getireyim. 3,5 milim. Diğeri 2,3 milim civarında. Yani aralarında <laughs> abi niye aşağı tutuyorsun? Yani aralarında yani 1 milim civarında bir farklılık var. Dediğim gibi sağ taraf 4,5 numara, sol tarafta 0,50. Merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. Son olarak gözlerinize iyi bakın.